Evet çocuklar, hazır mıyız? Başlıyoruz şimdi. Hadi bakalım. Evet. Yine e, direkt koşuyla başlayacağız. En başta üç dediğimde koşuyoruz. Hazır mıyız? bir, iki, üç. Koş. Evet. Koş, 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 koş. Bravo. Evet. Şimdi koşarken ben renk söyleyeceğim. Ve bu renklere göre hareketler yapacağız. Ben bir hatırlatayım size. Kırmızı dediğimizde uçak yapacağız. Mavi dediğimizde zıplayacağız. Ve sarı dediğimizde dinlenme pozisyonu, sporcu oturuşu yapacağız. Tamam mı? Evet, devam et koşmaya, bakalım hangi rengi söyleyeceğim. Koş, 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 koş. Evet. Kırmızı. Evet, kırmızı da neydi? Kocaman bir uçak olacağız. Ve ayağımızı kaldıracağız şöyle havaya. Dengede durmaya çalışacağız. Ellerimizi öne de koyabiliriz. Evet, herkes bir denesin. Yorulduğunda diğer bacağını da kullanabilir.
Bebelak çocuk devam sütüyle beslenen bebek oyunlar oynar.
Devrilirse tekrardan kalkabilir.
Bebelak sütü tutar, lak diye atar.
Ve koşmaya devam. Koş. Koş, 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 koş.
Beşi bir arada içerikli Bebelak Çocuk Devam Sütü, bebeklerin bilişsel gelişimini destekler.
Bravo. Koş, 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 koş.
Bebelak.
Koş, bravo. Evet. Koş, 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 koş. Evet. Hop, mavi. Mavide ne yapıyorduk? Zıplıyorduk. Zıpla. Zıpla olduğun yerde. Zıpla, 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 zıpla. Hop, zıpla. Bravo. Koşmaya devam. Koş. Koş, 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 koş. Bravo sana. Evet, sarı. Ne yapıyorduk sarıda? Evet, sarıda sporcu oturuşu. Evet, dinlenme pozisyonu. Hem biraz nefeslenelim hem de sporcu oturuşunu öğrenmiş olalım. Dizlerimizden tuttuk. Bu şekilde dinleniyoruz. Hem de bir sporcu oturuşu yapıyoruz. Hazırsak üç, iki, bir. Koşmaya devam. Koş bakalım. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Bravo. Evet, mavi. Mavide ne yapıyorduk? Zıpla, zıpla. Bravo. Koşmaya başlayana kadar zıplıyoruz. Evet, koş. Koş, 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 koş. Kırmızı. Evet, kırmızıda uçak yapıyorduk. Yorulduğunda Değiştir ayağını. Evet. Koşmaya devam. Koş. Koş, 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 koş. Koş, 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 koş. Evet, sarı. Hop, sporcu oturuşu. Hem dinleniyorduk hem de bir sporcu nasıl diğer çalışmaları dinler, arada dinlendiği zaman nasıl oturur onu öğreniyorduk. Evet. Bravo. Şimdi hazır mıyız tekrardan? Koş. Koş, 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 koş. Hızlandıracağım şimdi. Kırmızı. Ne yapıyorduk kırmızıda? Uçak. Evet. Bir, iki, üç, dört, beş. Koş. Koş, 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 koş. Sarı. Evet, dinlenme pozisyonu. Sporcu oturuşu. Hop, koşmaya devam. Koş, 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 koş. Kırmızı. Evet ve uçak oluyorum. Ve bitiriyorum. Salla kolları, bacakları. Bir minik su iç. Ben de hem bu hediye paketini yerine koyayım hem de dediğim gibi yeni gelenler için bu hafta sporcularımızın, yani çocuklarımızın spor videolarını veya fotoğraflarınızı paylaştığınız durumda Hipp Türkiye ve Gymy Kids'i takip ettiğiniz koşuluyla Cuma günü bir hediye çekilişi yapacağız ve bir kişiye armağan edeceğiz. Buraya koydum.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel.
Evet çocuklar, için bakalım sularınızı.
The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool.
Birazdan yorumları kapatacağım. Yer hareketlerine geçtiğimde.
Pop goes the weasel.
Evet. <clears throat> Evet. Şimdi hazırsak neydi sıra? Artık sürekli benimle beraber spor yapanlar ve spor videolarını izleyenler anlamışlardır. İlk önce koşu, sonra vücudumuzu esnetmek için ne yapıyorduk?
Chased the weasel.
Stretching yapıyorduk değil mi?
Good fun.
Uzan bakalım parmak ucunda. Ona kadar sayalım beraber. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
The way the
Böyle minik minik yürüyüşler yapabilirsiniz. sekiz, dokuz, on. Evet, salladım kolları. Şimdi yana doğru esniyorum. Evet, başıma yakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi diğer tarafa. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Rüzgardan dalları ve yaprakları savrulmuş bir ağaç gibiyiz değil mi? yedi, sekiz. Bravo. Salla, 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 salla. Evet, Harikasın.
Monkey chased the weasel.
Şimdi ne yapıyoruz? Eller belde. Evet, birazcık belimizi çeviriyoruz. Hop, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi diğer tarafa.
Biz ne Ramazanlar gördük.
bir, iki, üç, dört, beş.
Cephede tüm dünyaya meydan okurken orucumuzu ekmeğimizi paylaşarak açtık.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Büyük afetler atlattık.
Omuzlarımızı yukarı kaldıracağız.
O günleri aynı sofrayı paylaşarak aştık.
Şöyle bir ellerimizle ilk önce hop.
Yokluk nedir iyi bildik.
Evet. Şimdi tut bakalım.
Ama paylaşınca yılmak nedir bilmedik.
Hatta omuzlarından tut. Şöyle omuzlarımızı çeviriyoruz.
Çünkü biliyoruz, bu günler de geçecek.
Çevir, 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 çevir. Bir, iki, üç, dört, beş.
Dertler paylaştıkça bitecek. Yeter.
Değiştir bakalım.
İnan buna.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Bu Ramazan'da fitre, zekat ve bağışlarınızı Kızılay'a yapın.
Salla kolları, bacakları.
Zorlukları birlikte aşalım.
Evet. Şimdi kapat ayakları. Yavaş yavaş parmak ucuna iniyoruz.
Yeter ki inanalım.
Evet. Pıtır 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 ve parmak ucundayız. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
The farmer in the dell, the farmer in the dell.
Salla kolları, bacakları.
Hi-ho the derry-o, the farmer in the dell.
Bravo.
The farmer takes the wife, the farmer takes the wife.
Aç kocaman. Yine ellerimiz yerde. Evet, bu sefer biraz öne yürüyoruz.
Hi-ho the derry-o, the farmer takes the wife.
Yürü, yürü, yürü. Evet, şimdi geriye. Hop. Geride.
The wife takes the child, the wife takes the child.
Tekrar öne. Ve tekrar geriye.
Hi-ho the derry-o, the wife takes the child.
Ve kal ortada, ona kadar sayalım.
The child takes the nurse, the child takes the nurse.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hi-ho the derry-o, the child takes the nurse.
Evet. Şimdi biraz önce uçak yapmıştık, değil mi?
The nurse takes the cow, the nurse takes the cow.
Biraz denemiştik. Yeni başlayanlar çok fazla uzun duramayabilir.
Hi-ho the derry-o, the nurse takes the cow.
Şimdi biraz daha güçlendirmek için bacağımızı, tek bacak bacağımız ve dengede kalabilmek için bunu bir daha yapalım.
The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi-ho the derry-o, the cow takes the dog.
Ama bu sefer uçak gibi değil. Bir tane bacağını kaldır. Durabildiğin kadar dur.
The dog takes the cat, the dog takes the cat.
Düştüğünde hiç önemli değil. Aşağı indirebilirsin. Böyle kendin sayabilirsin.
Hi-ho the derry-o, the dog takes the cat.
bir, iki, üç de olabilir. Düştün tekrardan bir, iki, üç, dört, beş de olabilir sonrasında.
The cat takes the mouse, the cat takes the mouse.
Ne kadar çok denersen o kadar uzun sürede ayaklarını tek ayak üstünde durabilirsin.
Hi-ho the derry-o, the cat takes the mouse.
Ayağını değiştir şimdi.
The mouse takes the cheese, the mouse takes the cheese.
bir, iki, üç. Düşürdün. Tekrardan kaldır.
Hi-ho the derry-o, the mouse takes the cheese.
bir, iki, üç, dört, beş olabilir.
The cheese stands alone, the cheese stands alone.
Tamam mı? Bunu tekrardan yapacağız şimdi.
Hi-ho the derry-o, the cheese stands alone.
Salla bakalım. Evet. Biraz artık yavaş yavaş zorlaştıralım çalışmalarımızı.
Hi-ho the derry-o, the cheese stands alone.
Çünkü artık benimle beraber her sabah yaptığınızda sporları zaten diğerlerini öğrenmiş oldunuz. Biraz zor olanları deneyelim. Evet. Değiştir. Kendi içinde benim gibi arada bir ayağını kaldır. Sonra diğer ayağını. Ama zıplayabilirsin bu şekilde. Dengeni sağlamak için. Evet. Evet. Bravo sana. Tekrar salla bacakları. Şimdi ben yorumu kapatıyorum. Yer hareketlerine geçeceğim.
Sonra dersin sonunda tekrardan açacağım. Evet. Evet, hazırsak oturduk ve uzattık ayaklarımızı. Flex point ile başlıyoruz. Point, flex. Point, flex. Bileklerimiz çünkü bizim bütün hareketlerimizde bize yardımcı oluyor. Onları biraz esneterek bizim de onlara yardımcı olmamız gerekiyor. Evet. Ki bizi iyi taşısınlar, öyle değil mi? Evet. Çevir bakalım bilekleri. Evet, şimdi diğer tarafa. Evet. Bravo sana. Şimdi flex'te nasıldı flex? Yukarıya doğru parmak uçları. Tut bakalım. Hemen yakala ve ona kadar say. Kapat başını da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bravo sana. Salla bakalım ayakları. Evet. Şimdi bir tane bacağımı çektim. Diğer bacağımı uzattım. Nasıldı? Kelebek ve tırtıl. Tut bakalım tırtıldan ve kapat yine başını. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi değiştir bakalım. Uzun bacağı çek. Evet, kısa bacağı uzat. Başını kapat. bir, iki, üç, dört, beş. Bravo sana. Şimdi yine biraz zorlaştıracağız. Bakalım, ayağımı yana doğru uzattım. Ve hem bu ayağımı tutup, şöyle ben yandan göstereceğim size. Hem bu ayağımı tutup hem de bükük ayağımı tutup havaya kaldırabilir miyim? Bir de yandan böyle düz göstereyim. Diğer bacağımı tuttum. Bunu da havaya kaldırdım. Evet. Deneyelim mi? bir, iki, üç, dört, beş. Bravo size. Şimdi diğer ayak. Evet, bir tanesine uzandım. Diğerini de kaldırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Bence beş yeterli ilk gün için. Şimdi iki ayağımızı birden geriye düşmeden kaldırmayı deneyelim, tamam mı? Çok az kaldırabilirsiniz ilk başlarda. Sonra yavaş yavaş havaya kaldıracağız. Arkaya bir yastık koyabiliriz. Dikkat edelim arkamızda bir şeyin olmamasına. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. İndirdik. Bravo size. Salla bakalım. Evet, şimdi birleştir bakalım hemen. Vazgeçilmezimiz kelebeği unutmayalım. Çünkü kelebek hareketi bacaklarımızı çok çalıştırıyor, esnetiyor. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi kapan bakalım.
Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Salla bakalım hemen bacaklarını. Evet, şimdi hemen yan döndük. Ayaklarımız ve ellerimiz yerde. Hop dediğimde kaldıracağız. Gövdemizi yukarı ve indireceğiz. Bundan on tane yapacağız hep beraber, tamam mı? Sonrasında on dediğimde de birkaç saniye havada kalalım. Hazır. Hop. Evet. Tekrar. Hazır. Hop. Bravo. Hazır. Hop. Kaldır bakalım. Hazır. Hop. Bravo. Evet, bir tane daha yapalım. Hazır. Hop. Süpersin. Şimdi al yanına bir tane top veya yastık al bakalım. Evet, yastık da olur, top da olur. Bir deneyelim bakalım. Böyle yukarıdayken bir tane topu düşürmeden tutabilecek miyiz? Ya da yastığı. Bir, iki, üç, dört. Bunu anne ve babalarımız koyabilir göbeğimize. Beş, altı, yedi, sekiz. Aferin size. Evet, top veya yastık yanınızda kalsın. Şimdi hep beraber dizimizin arasına koyacağız. Evet, bunu daha önce yapmıştık. Yine ben yandan göstereyim. Evet ve sırt üstü yatacağız. Dizimizin arasına kaldırdık, bacağımızı indirdik. Kaldırdık, indirdik. Düşürmemeye çalışıyoruz. Eğer düşerse hemen alıyoruz. Evet. Hop. Hop. Ve son kez hop. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Açıyoruz. Top düşüyor. Kalkıp alıyoruz. Tekrardan koyuyoruz. Evet. Tekrar açtık. Hop düştü. Kalk bakalım, al topu. Tekrardan yat. Evet. Hop bir daha koydum. Evet. Hop dediğimde düşüreceğiz. Hop. Evet, kalk bakalım, al topunu. Tekrar koy ve yat. Son kere yap-, son kez yapıyoruz. Hazır. Hop. Düşürdük ve kaldırdık. Evet. Harikasın. Şimdi ayaklarının altına koy bakalım. Yani herkes beni görüyor herhalde. Ayakların arasına. Evet. Şimdi bunu beş kere kaldırıp indireceğiz. Düşürmemeye çalışarak. Düşerse önemli değil. Bir. Evet. Bravo size. İki. Bravo. Üç. Evet. Dört. Ve beş. Bravo. Harikasınız. Salla bacakları, kolları.
Evet. Şimdi tekrardan sırt üstü yatacağız. Ve bu sefer belimizden tutacağız. Ve bir mum duruşu yapmaya çalışacağız. Biraz aşağıda da yapabiliriz. Eğer yapabilen varsa ayaklarını yukarı kaldırsın. Anne ve babalar bacaklardan tutabilir burada. Evet. Bir, iki. Böyle de durabiliriz. Üç, dört, beş. Belimizden iyice yukarıya itiyoruz kendimizi. Altı, yedi, sekiz. Ve indik. Bravo size. Dinlenme pozisyonu için dizlerimin üzerinde durdum ve dinleniyorum. Evet. Burada nefesini dengele. Su içmek istersen bir su molası verelim. Evet. Şimdi son bir hareketimizi daha yapıyoruz. Ben yine yandan göstereceğim. Evet, el, ayaklarımızı kaldırdık. Düz yapmıyoruz. Ellerimiz yanda. Kendimizi kaldırıyoruz. Ve ona kadar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Gövdemizi iyice kaldırıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tut bakalım ayaklarında. Şimdi hop dediğimde tekrardan kaldır. Hazır. Ama ayaklardan tutuyoruz ve bırakmıyoruz. Hop. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İndir bakalım. Şimdi belini rahatlatmak için yine dinlenme pozisyonu al. Evet. Bravo. Ve kalktık. Evet, hemen salla kolları, bacakları. Birkaç tane hayvan hareketi yapacağız. Hayvan taklidi. Şimdi ilk başta ördeğimizle başlıyoruz. Hazır mıyız? Tut bileklerinden. Evet. Ve yavaş yavaş yürü. Evet, bu biraz zorsa ellerini de koyabilirsin. Ama bence yapabilirsin. Bana gelince ne yapıyorduk? Çak. Piu. Evet. Ben ördekle geri dönüyorum. Koşmayacağım. Ve hareketimi devam ettireceğim. Çünkü mesafem kısa. Evet, salla bakalım. Şimdi yeni başka bir hareket yapacağım. Ayaklarımı uzatıyorum. Ve sadece ellerimle kendimi çekiyorum. Evet. Bu bir yılan da olabilir. Ayaklarımı hiç kullanmıyorum ama.
Veya bir komando yürüyüşü de olabilir. Evet, sadece kollarımla. Bravo. Ve geldiğinde çak. Bravo sana. Evet, şimdi hemen ayı hareketimizi yapıyoruz. Büyük ayı sıçrayarak. Hatta goril de diyebiliriz buna. Evet. Hop. Hop. Ellerimizi bu şekilde de koyabiliriz yere. Pıtır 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 zıplarken. Bir goril gibi. Gözlemlediğime göre çünkü galiba goriller böyle avuçlarını içeriye saklıyorlar ve ellerinin dışıyla zıplıyorlar. Hop. Çak. Piu. Koş. Evet. Şimdi minik bir tavşan, ayaklar kapalı. Hop. Sıçrat ayakları. Zıplat. Evet. Hop. Hop. Evet. Bekliyorum seni. Bu sırada müziğimi de tekrardan devreye sokayım. Evet. Çak bakalım. Çak. Hop. Bravo. Evet. Geldi şimdi bir tane. Hmm, zürafa mı yoksa kanguru mu? Zürafa mı kanguru mu? Kanguru. Zıpla. Zıp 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 zıp. Bravo. Harikasın. Sıçra. Çak bakalım. Piu. Koş. Evet, şimdi zürafa son. Zürafayı da yapıp hayvan taklitlerimizi bitireceğiz. Parmak ucunda ilerle. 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 Bravo. Kollar dümdüz, kulakları kapasın bu şekilde. Böyle olmasın, kocaman olmasın, yuvarlak olmasın. Kollar dümdüz, parmak uçları kapalı. Hazırsak çıp, yap. Evet. Şimdi parkuruma geçeceğim. Çocuklar su içip dinlenebilir. Anne babalar da dersin başında istediğim bantla oh, benim matım. Evet, hallettim. Şimdi oradan görünüyor mu? Evet, sanırım görünüyor. Ben bir elektrik bantıyla yaptım. Siz de aynı şekilde böyle kısaca hemen ben size hem konuşurken anlatırken yapabileceğiniz e, kolaylıkta bir tane düz çizgi, bir tane yan çizgi, bir tane, daha doğrusu iki tane yan yana, iki düz çizgi, iki yan çizgi, iki düz çizgi. Bunları bir dahaki sefere oklarla sağa sola diye de göstereceğim. Ama şimdi bugünlük bu kadar yeterli ilk denememiz için. Sonra Tuvalet kağıdı ya da benim her zaman kullandığım e, şişe, ay pardon, e, plastik bardak kullanabilirsiniz. Ya da tuvalet kağıdı ruloları, top ve bir sepet. Evet. Evet, plastik bardaklar da bunlardı. Bunları da kullanıyordum ama bugün biraz daha bunlar ince ve el becerilerini geliştirebilecek, dengesini sağlayabilecek bir şey olduğu için bugün bunları kullanıyorum. Evet, toplarım burada yanımda. Hatta çizgilerimin sonuna koyuyorum. Çünkü çizgilerimle biraz zıplayacağım. Evet, hazırsak başlıyorum. Bir dakika daha bekleyeyim. Sonrasında başlayacağım. Evet. Dediğim gibi bantlarla ya da herhangi bir şekilde parkeye en başta yaptığım e, sporlarda çiziyordum ben. Silinebilir pastel boyayla. Pastel boyayla çizerek de yapabilirsiniz. Evet, hazırsak çocuklar başlıyorum. üç, iki, bir. Düz çizgiye zıpladım. Şimdi yan çizgi için yana dönüyorum. Tekrar düz. Hop. Şimdi yan çizgi için diğer tarafa döneceğim. Evet. Tekrar düz. Ve aldım topumu ve rulomu ya da plastik bardağımı. Koşuyorum bu sefer. Yavaş gitmiyoruz ve bırakıyorum tekrardan en başa. Evet. Geldim yine. Hızlanabiliriz artık. Yan, düz, yan, düz. Aldım rulomu, koşarak attım sepetime. Evet, koş bakalım. Evet, oraya bir tane balon da ekleyebiliriz. Düz, yan, düz, yan, düz. Rulo ve topla devam edebilirsiniz ya da hatta sıçrayarak balonumuzu da alabiliriz. Ben şimdi top ve rulolarımı tekrar başa koyuyorum. Biraz hızlanalım. Koş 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 yerine. Yavaş yapmayalım, zıpla. Yan, düz, yan, düz.
Bağışıklığını güçlendirmek için desteğe mi ihtiyacın var?
Aldım rulomu ve topumu, hop.
Enterogermina, içeriğindeki probiyotik mikroorganizmalar sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur.
Ve koştum. Tekrar geç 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 yerine. Evet. Düz, yan, düz, yan, düz.
Enterogermina ile bağışıklık sistemini destekle.
Evet, hem bacaklarımız hem belimiz çalışıyor. Hop, attım ve koştum yerime. Evet. Bekliyorum sizi. Biraz hızlı tempoda çalıştık. Son bir kere daha yapıyorum. Yan, düz, yan, düz ve koştum. Hem sizi bekliyorum hem de ben şöyle şişelerimi de koyacağım araya. Toplarımı.
Her bir seferine bir tık daha zorlaştırarak ya da daha farklı bir şey ekleyerek devam ediyorum. Siz de bu malzemeleri ben her sporda kullanıyorum. O yüzden böyle siz de bir kenarda bunları her zaman biriktirirseniz böyle hızlı hızlı ekleyebiliriz. Ama yanınızda yoksa hiç önemli değil. Aynı parkura devam edebiliriz. Zıpla, yana, zıpla, yana, zıpla. Al bakalım bir tane. Bunların aralarına, evet bakın düştü. Kontrolü iyi sağlıyoruz. Aralarından geçiyoruz. Hop ve basket. Koş. Tekrar zıpla, yan, zıpla, yan, zıpla. Al bakalım. Evet. Bu slalom biraz daha işleri karıştırdı. Evet, siz yapmaya devam edin. Ben bekliyorum sizi. Su içmek isteyen ve mola vermek isteyen, boğazı kuruyan suyunu da içebilir. Evet, ben son iki tur daha yapıyorum. Hazırsak çocuklar benimle başlayabilirsiniz. Hiç durmadan son iki tur yapıyorum ve bitiriyorum. Ben bile nefes nefese kaldım. Hem keyifli hem de çok aktif bir çalışma. Evet, düz, yan, düz, yan, düz. Evet, aldım. Hemen. Hop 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 hop. Sallanıyor topum. Koştum tekrardan yerime. Düz, yan, düz, yan, düz. Aldım. Hop. Ve attım, bitirdim. Anne ve babalarımız bunları böyle biraz saniyeyle de tutarak, saniye tutarak da devam ettirebilir. Hemen yorumlarımı açıyorum. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Umarım ki yapanlar keyif almıştır.
Bluetooth disconnected.
İyi günler tekrardan, hoşça kalın.